Evet, o zaman yirmi dört x'e başlıyor muyuz? Şöyle hemen gösterelim. yirmi dört x zorluk modu, yani ödül çarpanıyla e, cadde evlerinden bir tanesine gidiyoruz. Muhtemelen içeriye girmeden ölme ihtimalimiz olabilir. Sadece bu arada tütsü ekleyelim. Ben tek ekleyebiliyor muyum? Ekleyemiyorum. Neden?
Cidden neden?
Evet, çok enteresan bir şekilde ben bu tütsüyü niye ekleyeyim? Bu görüntü neden böyle bozuk ya?
Hepimiz de öyle ya, bende de öyle. De piksel piksel oyun, şu ayara bir bakayım ya. Aslında en yüksekte bir de ya.
Evet, dört tütsü. Bu arada çakmağı eklememişiz. Şöyle yapalım. dört tütsü üç çakmak. Ee, şöyle söyleyeyim. Fenerler hiçbir şekilde çalışmıyor. Şarteller arızalı. Açamıyorsun. El fenerleri çalışmıyor. Girdiğimiz zaman bir hazır verin hemen şu belanın içerisine kendimizi bir atalım.
Sıkıntı ya.
Ya kesin var ya, kamyonun kapısını açacağız, öleceğiz, geri gideceğiz ya.
<laughs> Kapının kapısı. Ya da oyun başlarken ölü
<laughs>
Ge- Geri geri çevirecek bizi geldiğimiz yere.
ölü ölü doğacağız filan.
Loading ekranında.
Abi bu ne? Koş gitmiyor.
E, evet işte yani bu zorluk modu böyle.
Lüden bir hareket etsene.
<laughs> Bu ne?
Ve senin bu hızına istinaden hayaletin yüzde yüz elli hızlı. Yani normal en hızlı hayaletten daha hızlı koştuğunu düşün. Öyle olacak.
Düşünmeme gerek yok abi, birazdan göreceğiz ya. <chuckles>
Ben şuradan bir tütsü daha alayım. Fazla tütsü göz çıkartmaz.
Ben de alayım abi bir tane.
Ben ne alayım?
Bak şimdi içeriye aynı anda girelim. Muhtemelen biri girdiğinde kapı kapanabilir. <laughs> Tamam mı?
Efendim süs yok mu sende? Dur ben bir tane vereyim.
Ben ne alayım?
Sen bir şey almıyorsun zaten sorun yok.
Tütsü ve çakmak al. Tütsü ve çakmak al.
Var mı tüsü?
Bende yok. Ver ikisini.
Al şuraya koydum. Al koydum.
Al, attım tütsü.
Tamam. Çakmak da.
Orada var.
Çakmak burada.
Ah, çakmak varmış, tamam.
Bak bak. <laughs> Tayra iki tane tütsüyü almış. <laughs>
<laughs> Çakmak yakıp önümüzü
Abi sen ne aldın ama?
Ben, ben iki tane siz taşıyamıyorsunuz diye size e, ta, sizin adınıza taşıyorum ben ikinciyi.
aydınlatamıyor muyuz?
Ha, abi sağ ol ya. <chuckles> Abi kapı gözükmüyor bende ama sizde gözüküyor mu?
Sağ olasın. Yok.
Muhtemelen.
Abi ben karanlığa gidiyorum.
Bir yavaş yavaşla bir beraber gidelim.
Kapı yok.
Ayrılmayalım peşimizden. Ha.
Lan kayboldu.
Bir şey diyeceğim, kapı nerede?
<chuckles> Coşkun abi yok. Şu git bakayım, düz git.
Ha tamam.
Hadi gelin böyle. Gelin böyle.
<laughs> Abi hiçbir şey göremiyorum.
Gir, gir, gir içeri. Gir, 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 gir.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
<laughs>
Beni kapıdan karşılasanıza ya.
Gel gel böyle gel.
Dümdüz gel sağa doğru.
Heh.
Gel gel bak bu bilerek girmiyor içeriye. Gel.
Ha.
<laughs>
Abi The Forest gibi oldu bu oyun. Bu ne böyle? The Forest daha aydınlık ama. Ha, şey buzdolabının arkası mı? Ezberledim ben abi burayı.
<laughs> İkimiz aynı yere.
Bir şey söyleyeyim mi? Av başladığı andan itibaren artık eğer Diyojen gelirse ne olur? Üçümüz de ölmüş oluruz.
Sağ ol abi.
<laughs>
Şu an o kadar güzel ki.
Yakın bakalım çakmakları.
Bu çakmak gazı bitiyor mu?
Hayır.
Yok yok.
O konuda şa...
Çakmak taşı bitiyor.
<laughs> Çakmak taşı.
Ya
Lan gelsenize.
saldır saldır. Ha.
Are you here?
Ay. Oo, ödüm patladı Lidya.
Gel gel böyle gel gel. Şöyle tek sıra halinde gidelim. Ben ortada gideyim. Tam dengeyi sağlayayım.
Ben gidiyorum önden arkadaşlar.
<laughs>
Abi arkadan gelirse ne yapacağım? Ha.
Lan!
Av başladı.
Koşuyor.
Oy, oy.
Geldi ya!
<laughs> <chuckles>
Şimdi ee, Tayra sıra sende. Önden gidiyorsun. Ben arkanda kontrolü sağlıyorum.
Abi ben, ben almayayım. Çok teşekkür ederim. Evet.
Gel gel. Gel.
Bu oyunu oynamak zevkti benim için. Ee, tanıştığımıza memnun oldum.
Gel. Korku, korkunun ecele faydası yok. Gidelim.
Ya gelsin abi teke tek ya. Ondan mı korkacağım ben?
Adam ya. Bak şimdi.
Ay ondan mı korkacağım ben?
<laughs> Çıktı içeri.
Gel gel gel. Kaçma gel. Gel kaçma. Gel içeri gel. Hayalet bu arada yukarıdan aşağı geliyor. Haberin olsun da.
E, sağ ol abi.
Gel şöyle arka odaya gidelim.
Abi ben arka odaya çekme dur ya. Gidelim.
Adam içimde geziyor ya.
Abi banyoya hiç uygun bir yer değil ya. Gelecek tekleyecek bizi burada bak. Kapat burayı. Abi etrafımı göremiyorum.
<laughs>
Abi yanımda askılık var. Askılıkla beraber duruyorum.
Ben saklandım artık başka bir yerde.
Evet. Ben buradan bir daha çıkmıyorum. Bitti.
Yalnız bunun Diyojen olma ihtimali nedir acaba ya? Şöyle bir give us a sign, are you here falan desene, böyle bir seslensene hayaleti.
Hayır, avda değil mi?
Hayır hayır avda değil şimdi.
Are you here? Where are you?
Telsize basmadan konuşuyor bak. <laughs>
Aa, V, V değil mi?
B'ye bas, B'ye. Daha uzaktan duysun seni.
Are you here? Where are you?
Oğlum avda başlatmıyor bu. Adamı aldı doydu mu yani, bu mu?
How old are you? Are you here? Are you on?
Av başladı.
Aa! Dur dur.
Başladı.
Ben de gerildim. Evet vallahi bir şey demiyorum.
Şu an, şu an sana yakın. Sana yakın. Sana geliyor. Saklandın değil mi? Geliyor sana.
Ya abi gelmiyor ya. Dur.
Aha geliyor.
Arka odaya geldi. Tayra'nın yanında şu an. Kapının arkasında.
Evet, Taylan'ın yanına koşuyor. Aha görünüyor, gözüküyor. Şu an mutfak masasının orada.
Çekeyim mi bir anda hayat üzerime abi, kurtarayım mı seni?
Üst kata çıktı galiba.
Are you here?
<laughs>
Buradayım lan, burada. Geldi. Abi sen misin o? Of.
Bak bak. Burada saklanacak bir yer değil ki burası. Sen niye burada duruyorsun?
Abi etrafımı göremiyorum ki.
Gel.
Abi bitti mi?
Evet evet bitti gel.
Abi yok, kalak burada ya.
Orası saklanacak yer değil. Burası odanın ortası.
Aa.
Evet. Sen düz devam et önden, ben sana tarif edeceğim nereye gitmen gerektiğini.
Burası iyi be. Abi. Fena değil.
Av başladı. Kaç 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 av başladı. Geliyor.
Üst kata çıktı şu an.
Gel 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 hadi gel.
Üst kat.
Gel buraya adamım.
<laughs>
Come on.
Üst katı dolanıyor.
Ya gelsene buraya.
Bu nereye gitti Tayra?
Ben aynı yerde. Abi ben, sen beni nerede bıraktıysan orada pusup kalıyorum.
Şu an iniyor, saklanın.
Gel lan gel.
Bitti mi?
Come on man.
Kayboldu.
Abi ölmeyeceğiz ki biz ya. Bu ne böyle?
<laughs> Tabii bak bak nerede.
Ben ölmek istiyorum. Beni ne olur öldür.
<laughs>
Aa. Abi ne yaptın?
Tütsünü yaktım.
Abi hepsini yaktın.
<laughs>
<laughs>
Şimdi korunacak bir şey de kalmadı.
Ya abi.
Korunacak hiçbir şeyin kalmadı değil mi? <laughs>
Çak, çakmam var abi. Acılara yürüyor, korkmuyorum, yürü.
Hayır, bende iki tane tütsü vardı, o yüzden dedim yani. Al hadi al, birini vereyim gel. Gel.
Yok abi verme, gel verme, dur ben gidiyorum.
Gel gel.
Ben gidiyorum abi. Çok iyi bir oyun.
Lan! Ah!
Ay sen benim kumarım burada biter.
<laughs> Öldüm.
Evet, sağ çıktım. Ee, bu ödülü de ben kazanmış oldum.
Yalnız kapıdan beni nasıl aldı hiç anlamadım ya. Tam kapıyı kapatmıştım. İçeriye çekti ve kapıyı kapattı.
Sen misin benim tütsüm yakana?
<laughs> Evet.
<laughs>
Of yalnız var ya.
Or- orada hata ettik. O kuyuyu kazmayacaktık.
Ciddi ciddi gerildim ya. Bu ne böyle?
Geliyor geliyor, kapa kapıyı, kapa kapıyı, geliyor.
Ya sus ya.
<laughs>
Hadi gir içeri gir.
Nereye gireyim, eve mi?
Evet evet. Orada yerde iki tane tütsü var. Gel. Gel gel. Ben sana olan biten her şeyden haberdar edeceğim.
Abi ben
Gel. Bu anı yaşamalısın bence.
ölme anı mı?
Hayır, ölme anı değil, heyecanı. Ben sana... Yalnız biz hayalet olduğumuz zaman daha hızlı koşuyoruz değil mi?
Evet.
Tam kapıda hemen girer girmez kapının önünde çakmak ve tütsüler var.
Abi evi turlayayım mı?
Evet evet, fosforlu çubuğu almış gelmiş.
He. Bak şimdi oba.
U V, U V feneriyle de yapabilirsin o işi aslında.
Yalnız etraf çok güzel oldu ha. Bak kapıyı.
Tütsü hemen yerde bak.
Nerede?
Elimin altında. Arkam, arkamda.
Abi nerede? Yok.
Elinin altında bak.
Yok abi. Of. Ya.
Aramıza hoş geldin. <laughs> Ses, ses gitti gördün mü?
Abi. Ya bir heyecan bile yaşatmadı ya. Ya kapı çık yaptı, öldüm zaten.
<laughs> Aynısı bende de olmuş sen çıkınca önden. Bu arada hayaleti işaretlemedik. Neyse sorun değil.